Odyolojik değerlendirmeler sonucunda işitme kaybının tipi, derecesi ve hangi frekansları etkilediği bulunduktan sonra yapılacak temel işlem odyolojik rehabilitasyon sürecidir. Tabii bu odyolojik rehabilitasyon için hastanın uygun seçilmesi gerekir. Kimi işitme kayıpları ilaç veya cerrahi ile düzelirken kimileri ilaç veya cerrahiye rağmen odyolojik rehabilitasyon gerek duyulur. Bazılarında ise direkt odyolojik rehabilitasyona başlamak gerekir. Odyolojik rehabilitasyon kavramı da yetişkin ve bebekler için farklılık arz eder ama temel ortaklıklar vardır. Odyolojik rehabilitasyon denildiğinde ilk akla gelen herkesin bildiği işitme cihazı uygulamalıdır. İşitme cihazı kulak gibi harika bir organa dışarıdan takılan bir protez gibi görünse de teknolojisi oldukça yüksektir. İşitme cihazının doğru hastaya doğru şekilde verilmesi, doğru ayarlanması ve hastanın doğru takip edilmesi gerekmektedir. Yoksa işitme cihazını kullanması hastanın mümkün olmamaktadır. Bazen ileri veya çok ileri derecede işitme kayıplı bireylerde yahut da yüksek frekans işitme kaybı çok fazla olan bireylerde işitme cihazı yeterli olamamaktadır. Bu durumda gene uygun hastalar için bir uygulama yöntemi vardır. Halk arasında biyonik kulak olarak bilinir. Koklear implant uygulamalarıdır. Koklear implantın da aynı işitme cihazları gibi uygun hasta için seçilmesi gerekmektedir. Onun da benzer şekilde doğru ayarlanması ve hastanın sürekli takibi gerekmektedir. Bebek ve yetişkinlerde uygulanabilen koklear implant son dönemde ülkemizde de hızlı bir gelişim göstermektedir. Bazı durumlarda ise koklear implantın dışında gene cerrahi yöntem ile takılan bazı odyolojik ekipmanlar vardır. Bunlar kemik yolu implantı olarak adlandırılan aletler, orta kulak implantı olarak adlandırılan aletler ve beyin sapı implantı olarak adlandırılan aletler vardır. Bunların her biri her hasta için farklı farklı endikasyonları yani tercih sebepleri vardır. Bununla ilgili tercihi odyolog ve kulak burun boğaz uzmanının birlikte yapmaları gerekmektedir.